Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını'nda muhteşem bir bölümü geride bıraktık arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Halis Ağa kendisine yapılan bu olayı bulabilecek mi? Tüm yalıdaki güvenlik kameralarını gizleyerek bu kişileri bulacak arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki haftalarda Akın ve annesi biliyorsunuz arkadaşlar Korhanlara karşı intikam almaya çalışıyor. Dediğim gibi Akın ve annesinin üzerinden de bu kişiler kişiler ve arkadaşlar bu da onlara destekliyorlar Akın ve annesini. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Korhanlardan intikam almayı başarabilecekler mi? Serter de bu işlerin içinde. İfaket ise arkadaşlar evdeki yalıdaki planlarını devreye sokmaya başladı ve dediğim gibi arkadaşlar adeta arkadaşlar uyuyan hücreler uyandı ve adeta herkes Korhanlara karşı cephe almış gibi gözüküyor. Bakalım arkadaşlar bu durum karşısında Ferit yapacağı hamle adeta ortalığı birbirine karıştıracak diyebiliriz. Efsane sahneler Yalı Çapkını'nda bizleri bekliyor olacak. Kimler Yalı Çapkını dizisini severek takip ediyor? Ferit ve Seyran ayrılmasın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.